ne kadar tutacaksınız burada? Hı? Bildiğim her şeyi anlattım size işte. Ben senin bildiklerinin bu kadar olduğundan hiç emin değilim mi? Adam gibi yemek yemek istiyorum. Uyumak istiyorum. Tabii. Yani bana kalsa... ...ben senin karnını kurşunla doyurur. Sonsuza kadar uyuturdum da. Neyse. Nereye götürüyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz beni? Beni nereye götürüyorsunuz? Bırakın beni! Albayım, Sağ olun albayım. Bundan sonra bizde. Siz de sağ olun. Dikkatli olun. Yılan gibidir. Kesinlikle. Gidiyoruz. Nereden çıktı şimdi bu ya? Ne oluyor? Kaza var. Yol kapalı. Ne oluyor? Neden gitmiyoruz? Kaza var, kaza. Yoldan geçemiyoruz. Hafif bir kaza gibi duruyor. Yanından geçebiliyorsan geç git. Maalesef efendim, geçemem. Yol tamamen kapanmış. Bakar mısın? Ne var? Küçük bir kaza yaptık da arkadaşımızın kafası kanıyor. Varsa bir su isteyecektim. Tamam ver. Camı da fazla açma. Dikkatli ol. Tamam efendim. Ne oluyor? Ne oluyor? suis sur le site. Siz arkayı yerledin. Siz de minibüsü hazırlayın. Kalın toparlar biraz. Hadi hadi, acele etmemiz lazım. İşi şansa bırakmayalım, şunları da halledeyim. Biz hallederiz. Ben hallederim. Ne oldu? Tamam mı? Hep sormuş, sıkıntı yok. Lee'yi kaçırmışlar komutanım. Ne? Onu taşıyanlara çık saldırıya vurmuş komutanım. Allah kahretsin. Dur. Otur oğlum, otur, otur, otur. Nasıl olmuş? Otobandan çıktıktan sonra saldırıya uğramışlar komutanım. Bunlar olay yeri fotoğrafları. Silahlı bir çatışma yok. Bayıltıcı gaz kullanmışlar. Kazadan dolayı hafif yaralılar var, can kaybı yok. Hatta can kaybı olmaması için azami gayret gösterilmiş. İlk incelemelerden gelen rapor bu yönde komutanım. Bu ne demek şimdi Asubay? Komutanım, görevler baygın olmasına rağmen... ...saldırganlar asla öldürmeye yönelik bir teşebbüste bulunmamış. Silah, kesici alet, hiçbir şey yok. Hatta bayıltıcı gazın yan etkileri için kullanılan bir kapsül... ...her iki aracın da içinde bulunmuş. Bu nasıl iş? Yani adamı önce bayıltmışlar... ...sonra da ayılsın diye panzehir mi bırakmışlar? Sadece Lee'yi alıp uzaklaşmışlar yani, öyle mi? Evet, komutanım. Peki, mobese kameraları? O noktada mobese kameraları yok, komutanım. Neden orayı seçtikleri anlaşıldı. Olay yeri inceleme devam ediyor komutanım. Hatta olay yerine bağlı olan tüm yolların... ...mobese görüntüleri inceleme altında. Emniyetle iletişim halindeyiz komutanım. Tamam. As subayım. Hiçbir detayı gözden kaçırmıyorum. Emredersiniz komutanım. Amir. Bu eylem bana... ...kişisel bir hesaplaşma gibi geldi. sadece l ile kişisel hesabı olan biri şunu evet. göster Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.